Merhabalar, diş hekimi Yücel ben. Bugünkü konumuz implant tedavisi uyguladığımız hastamıza post-op, yani tedavi sonrası ki muayenesini size anlatmak istiyorum. Görüldüğü gibi hastamızın bir sürü çürük, periodontal olarak ileri derecede kemik ve yumuşak doku kaybı yaşayan dişlerimiz mevcut. Bundan dolayı fonksiyon problemi vardı hastamızda. Ağızla alakalı düşük seviyede bir ağız fonksiyonu vardı. Bunları biz uygun görüldüğü şekilde 6 tane yaptığımız implant tedavisiyle sağladık. İşin cerrahi kısmı. Şimdi biz bu tedaviye başlarken iki planımız vardı. Ya biz bu dişleri çekip bekleyip 2-3 ay sonra bu tedaviyi yapacaktık. Ya da burada hastamızda görüldüğü gibi dişleri çektiğimiz seans implantlarımızı uygulayacaktık. Buradaki hastamızda tedaviyi bu şekilde sonlandırdık. Yani hem dişleri çektiğimiz seansta aynı anda implantlarını da uygulayabildik. Böylece bu bize neyi sağladı? Tedavi süreci en önemlisi. İkincisi, şimdi orada kemiği tutan köklerimiz olmadığı için eğer biz diş çekimi sonrası orayı boş bıraksaydık, implantları koymasaydık bu ilerleyen zamanlarda bize kemik kaybı olarak geri dönecekti. Ve tabii en önemlisi de tedavi süremiz bir 3-4 ay daha da uzamış olmuş olacaktı. Yani aslında biz dişi çektiğimiz gibi implant uyguladığımız zaman, bu fırsatı bulduğumuz zaman bu bize iki noktada katkı sunuyor. Bir tedavi süreci, ikincisi de kemik kaybını durduruyoruz ya da yavaşlatıyoruz. İmplantlar orada çatı görevi görüyor çünkü. Bundan sonrası da hastanın artık bütün sorumluluk hastamızda olduğu için implant tedavisi sonrası ağız hijyenine çok dikkat edecek. Doktorun belirttiği şekilde hayatını idame edecek. Çünkü yara iyileşme süresi yaklaşık 3 hafta. Özellikle ilk 1 hafta 10 gün çok buna dikkat etmesi gerekiyor. Ne yapabilir? İşte sıcaktan kaçınması gerekiyor. Ya da eğer sigara içiyorsa tabii bunu kesinlikle yapmaması gerekiyor. Çünkü bu tip durumlar, bu tip olumsuz etkenler oradaki kanlanmayı bozduğu için bu aslında yapılan tedavi için de büyük bir risk. O yüzden biz bu noktalara çok dikkat edilmesini istiyoruz. İşte ilk 24 saat buz uygulaması, sonrasında hastanın medikamentleri alması, ağız hijyeni, gargara, bu süreç bu şekilde ilk özellikle bir hafta 10 gün hastamızın tam konsantrasyon ve ciddiyetle bu süreci tamamlamasını bekliyoruz. Bunun sonucunda da tabii ki tedavimiz başarıya ulaşıyor. Tedavi başarıya ulaştığı zaman da başta en bundan faydalanacak olan hastamız. Bu noktada onun gösterdiği fedakarlık aslında ona olumlu anlamda geri dönüş yapmış olmuş olacak. Şimdi bu hastamızın cerrahi aşamasını bu şekilde tamamladık. Bundan sonra 2 ay sonra üst yapısına başlayacağız. 2-2,5 ay sonra.
Bir olumsuzluk ya da implantlarda fail durumu yoksa üst yapısında 2 hafta içerisinde yapıyoruz ve böylece hastamız aslında yepyeni bir ağız fonksiyonuna ve çok ciddi bir ağız fonksiyonuna sahip olmuş olacak. Yani uzun yıllar rahatlıkla kullanabileceği, daha rahat edebileceği, yemek, içme fonksiyonlarını çok daha konforlu bir şekilde yapabileceği bir proteze sahip olmuş olacak. Bugünlük bu kadar.